Herkese yeniden merhaba. Bugün şunu düşünmenizi istiyorum sizden. 2019 yılını geride bırakalı 4 ay oldu. Nisan ayının da bitmesine neredeyse 4-5 gün kaldı. Ve bu zaman dilimi içerisinde kendiniz için ne yaptınız? Gerçekten bunları merak ediyorum. Kendinize değer katacak, sevdiğiniz ya da yapmak istediğiniz ne yaptınız? Çünkü hepimizin farklı öncelikleri var. Kimimizin ailesi, eşi, çocuğu, annesi, babası vesaire. Hep onları mutlu etmeye çalışmaktan kendimizi aslında bir yerde unutuyoruz. İyi bir eş olmaya çalışıyoruz. İyi bir evlat olmaya çalışıyoruz. İyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir işveren, iyi bir işçi olmaya çalışıyoruz hepimiz. <laughs> Ama bir yerde kendimizi unutuyoruz. Burada da bunu değerlendirmenizi şu yüzden istiyorum. Zaman çok çabuk geçiyor. Farkında bile olmuyoruz. Hep bir uğraş içinde. Belki para kazanma çabasındayız. Belki bir şeyleri döndürme çabasındayız. Ama unuttuğumuz bir şey var. Bunu yaparken kendimiz. Kendimiz için ne yapıyoruz? Bu kadar çok vasfımız varken, bu kadar çok insanları memnun etmeye çalışıyorken neden kendimizi memnun etmiyoruz? Biz ne istiyoruz? Öncelikle aslında bunu anlamak lazım. Neyi seviyoruz? Nelerden mutlu oluyoruz? Ya da çevremizde bizi mutlu eden kim var, ne var? Bunları aslında düşünüp ortaya çıkartmak lazım. Bunları düşündükten sonra da sizi mutlu eden o şeylerin daha fazla hayatınızda olmasını sağlamak ya da o kişilerin daha fazla hayatınızda olmasını sağlayarak onlarla daha fazla zaman geçirmek, kaliteli zaman geçirmenizi sağlayacak. Peki yapmak istediğiniz hayalleriniz var mı? Yapmak istediğiniz bir şey varsa ve bunu <laughs> önce keşfetmekle başlamak lazım. Ne istediğinizi bilmekle. Bunu belirledikten sonra da onunla ilgili hayaller kurmak, onun olduğunu düşünüp mutlu olmak başta. Bunu yapmaya başladığınızda bir nevi aslında o hayale bir adım daha yaklaşmış oluyorsunuz. Ve sonrasında planlama yapmak. O hayale ulaşmak için ne yapmak gerek? Bunları adım adım düzenleyip, hedef hazırlayıp ve o doğrultuda ilerlemek. Gerçekten bunu yaptığınızda hayalinize ulaşmak için hiçbir sebep kalmayacak. Geçenlerde kitaplığımı düzenlerken bir A4 kağıdına yazılmış mektup buldum kendime. Mektubu kendime yazmışım. Bundan 3-4 yıl önce olmasını çok istediğim bir şey vardı.
<laughs> Onun için kendime mektup yazmışım. O kadar çok şey yazmışım ki. Sen yapacaksın, sen bunu başarabilirsin, bunu yaparsan şöyle olacak, işte hayalin gerçekleşecek filan gibi kendimi motive edici birçok cümle yazmışım A4 kağıdına. Kocaman bir A4 kağıdına. Ve o istediğim şeyi ben yapmıştım. Kendimi motive etmiştim. Hayal kurmuştum ve yapmıştım. Hayal kurmak başarmanın yarısıdır her zaman. Ve her şey kendi elinizdedir. İnsanlardan bir şey beklemek, başkasından sizin için bir şey yapmasını beklemek, keşfedilmeyi beklemek, gerçekten ölümü beklemek gibi bir şey aslında. Sizi kimse keşfedemez. <laughs> Sizi keşfedecek insan yine sizsiniz. Ve kendinizi en iyi tanıyacak olan kişi yine kendinizsiniz. Neler yapmak istediğinizi sadece siz ve içiniz biliyor. O yüzden yapmak istediğiniz neyse, içinizde olan neyse ona umut bağlamak, ona doğru ilerlemek, hayal kurmak, en başta yapmanız gereken şeyler bunlar. Yapmak istediğimiz şeyi belki daha ustaca yapan birçok insan olabilir. Ama hiç kimse ilk başta mükemmel olmak zorunda değil. Hatta ilk başta değil, sürekli bile mükemmel olmanız gerekmiyor. Belirli bir çalışmayla, belirli bir özveriyle zaten istediğiniz başarıyı yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Ve insanın hayatında en önemli şey bence nefes alabilmesi. Ne demek istiyorum? Bir arka bahçeniz olsun. Kendinizle baş başa kalabildiğiniz, düşünebildiğiniz, saçmalayabildiğiniz belki de gerçekten o arka bahçede sizi hiç kimsenin yargılamadığını, yargılamayacağını bilerek bir şeyler yapmak, kendinizle baş başa olmak gerçekten kendinize iyi gelecek ve keşfetmenizi sağlayacak aslında. Ve rahatlatacak da aslında bu sizi. Kötüyseniz iyi hissedeceksiniz. Bir şeyleri yoluna koymakta, karar aşamasındaysanız kendinizle baş başa kalmak ve o arka bahçede bir şeyler yazıp çizmek, düşünmek, bir şeyler söylemek belki gerçekten iyi gelecek. Bugün gerçekten farkında olarak hayatınıza devam etmenizi istiyorum. Gökyüzüne bakın mesela. O maviliği görün. <laughs> Ya da gece ise yıldızları izleyin. Ve o milyonlarca yıldızın altında birçok insanın yaşadığını, milyarlarca insanların yaşadığını düşünün. Ve bir sorununuz varsa da bunu yaşayan bir tek siz değilsiniz. Ve bunu yaşayan onca insan var. Belki binlerce, belki yüzlerce. Belki herkesin sorunu bu.
Hayalleriniz için yola çıktığınızda ve bir şeyler yapmaya başladığınızda çevrenizde size hep bunu yapma, işte sen bunu yapamazsın, sen edemezsin, senin bununla ilgili becerin yok gibi laflar edecek olanlar olacaktır. Ya da bu olmadı, yapamıyorsun gibi söyleyenler olacaktır. Ama onları kafaya takmadan yolumuza devam etmek ve çabalarımıza devam etmek gerekir. Hatta bununla ilgili bir film, bir de kitap önermek istiyorum. Acımasız Dünyaya Meydan Okumak. Brené Brown'un kitabı. Ben çok severek okumuştum ve birçok yerinin altını çizmiştim. Ve gerçekten bu dünyada acımasız insanların, bu acımasız dünyanın nasıl üstesinden geleceğimizi çok güzel anlatıyor. Ve tek başına nasıl ayakta durabilirsiniz? Bu kadar çok etken varken kötü nasıl iyi olabilirsiniz? Bunları gerçekten çok güzel anlatıyor. Bütün alıntılarımı okumayacağım. Sadece kitabın bitiminde son paragrafı okumak istiyorum size. Ancak hiçbir yere, kesinlikle hiçbir yere ve her yere ait olduğunuz fark ettiğiniz zaman özgürleşirsiniz. Bedeli ağırdır, ödülü büyüktür. Bu size kalmış. Öyle zamanlar olacak ki tek başına durmak çok zor, çok korkutucu gelecek. Belirsizliğin arasında yolumuzu bulma becerimizden kuşkuya düşeceğiz. Bir yerde biri şöyle diyecek: bunu yapma. Yaban doğada hayatta kalacak becerilere sahip değilsin. O zaman kendi çılgın yüreğinizin derinliklerine uzanmanız ve kendinize şunu hatırlatmanız gerekecek. Yabanlık benim. Ve çok sevdiğim <laughs> bir sözü daha var. Hayat olduğumuzdan farklı biri olmamızı gerektirmez. Olduğumuz kişi olmamızı gerektirir. İnsanlar bir şey söyleyecek diye ya da insanlar bizi ayıplayacak, hor görecek diye sevdiğimiz ya da bize iyi gelen şeyleri yapmıyorsak bu bizim suçumuz. Çünkü insanlar hep konuşur ve sevdiğiniz bir şeyi yapmamaktan alıkonan da siz kendiniz olursunuz. Ve konuyla alakalı olduğunu düşündüğüm çok güzel bir film de önermek istiyorum size. Will Smith'in bir filmi Umudunu Kaybetme. Bu filmde Chris Gardner'ın hayatını canlandırıyor ve Chris Gardner'ın nasıl bir başarı yakaladığını çok güzel anlatıyor filmde. Ve o filmden çok güzel bir alıntı yapmak istiyorum. Will Smith, yani Chris Gardner oğluna şunu söylüyor. Bir daha kimsenin sana bir şey yapamayacağını söylemesine izin verme. Benim bile. Bir hayalin varsa peşini bırakmamalısın. İnsanlar kendilerinin yapamadıkları şeyleri senin de yapamayacağını söylerler. Bir şeyi istiyorsan peşini bırakma, git ve al. O kadar.
Gerçekten çok güzel bir filmdi. Tüm bu anlattıklarım umarım size ilham vermiştir. Ve hayatınızda gerçekten kendinize değer katacak, kendinize iyi gelecek şeyleri keşfedip bunları yapmanıza vesile olurum bu videoyla. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.